Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak yirmi yedinci hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Nasılsın Mert?
İyiyim Barış, sağ ol. Biraz erken çekmenin verdiği bir uyku mamurluğu olabilir. Çünkü işimiz var. Ee, o yüzden biraz erken çekiyoruz.
Benim de sınavım var ama şey yani senin için olandan iki saat daha önce benim için.
Yani sen de e, benden daha az yoğunsun diye düşünüyorum. O yüzden.
Bu ara yoğun, bu ara çok sınavım var. Ee, sıkıntılı bir dönem. Onun için uydurduk bir aralık bulduk. İkimiz de o ara çekiyoruz programı.
Yani senin de çok büyük yorgunlukların var. Ee, bir gün başka ülkede, bir gün başka ülkede uyanmanın verdiği bir ekstra bir yorgunluk olabilir tabii.
Geç- geçen hafta öyleydi de artık yani sadece kütüphane, çalışma salonu ve ev arasında geçiyor son günlerim öyle geçti. Bundan sonra bir süre öyle olacak. Aradaki tek eğlencem futbol maçı izlemek işte.
Ama biz de işte izliyoruz da Galatasaraylılar olarak biraz tedirginiz bu ara.
Ne diyorsun? Onu istersen onunla başlayalım. Ne diyorsun şampiyonluk yarışı için? Ben kendi fikrimi söyleyeyim öncelikle. Yani benim şu an param olsa ve iddia oynamak zorunda olsam ki yatırım tavsiyesi değil söyleyeceğim. Şampiyon kim olacak diye ben kesinlikle Fenerbahçe'yi oynuyorum şu an.
Ama ben e, daha çok erken olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın tabii e, zorlu maçlardan birkaç tanesinden puan kaybı kredisini çok çok erken bir şekilde kullanmış olması ve e, o kadar kötü oyun oynama, e, oynuyor ki şu anda e, Alanyaspor'a bile puan verme ihtimali yani gözler önüne geliyor. Eğer Alanya'ya da puan verirse Galatasaray bu sefer senin dediğine işler dönebilir. E, ama dört puanla araya girer ve ardından bir toparlanma durumu yaşarsa sonlara doğru Galatasaray daha iyidir genelde. Fenerbahçe tam tersi ligi hep kötü bitirmiştir. E, tarih tekerrür ederse Galatasaray yine şampiyon olur gibi geliyor bana ama e, burada tabii takımın toparlanması gerekiyor mutlaka. E, Okan Buruk'un artık bir bahanesi kalmayacak milli aradan sonra. E, ara da var. Taktik çalışamıyoruz vesaire demiş geçen günlerde. E, artık çalışırlar herhalde. Ağzıyla Icardi e, işte üç idmanın ikisine gelmezdi. Maçtan önce bir idmana gelir çalışırdı. Maçı öyle çıkardı diyen bir hocanın da e, ne kadar oyuncuları disiplin altına alabileceğini göreceğiz.
Galatasaray bu kadar kötü gitmeyecektir herhalde. Oyuncular da oturacaktır. Bir sisteme karar verecektir hoca. Ama bir yandan da şimdi düşünüyorum. Benim için bence de milli maç arasına kesinlikle hatasız gitmeli Galatasaray. Sonrasında da bir Beşiktaş derbisi var. Beşiktaş da toparlandı. Özellikle o Solskjaer'in de derbi oyununu da merak ediyorum. İyi olacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın o maçtan en az bir puanla da çıkması lazım. Bir beraberlik kredisini de korusun. Ee, ama yani sonrasında da yine ciddi bir zaman kalıyor ve sadece bir, bir beraber, bir mağlubiyet hakkı bile kalmamış oluyor. Yani kredilerini biraz erken tüketti Galatasaray Hatayspor maçına Ocak başında. Ee, Şubat sonunda da Kasımpaşa karşısında vererek bu tip maçları şampiyonluk yarışında kazanmak lazım. Ya ben şey açısından da değerlendiriyorum. Fenerbahçe o kan kokusunu aldı bence. Yani bundan sonra kritik maçlarını da Fenerbahçe Galatasaray'ın aksine içeride oynayacak.
Taraftar baskısıyla da bence hata yapmayacaklardır. Zaten Fenerbahçe'nin de aslında kendi açılarından düşünecek olursak pek hata yapma şansı yok. Alacakları bir mağlubiyet Galatasaray'a yeniden can suyu olmuş olacak. Aslında birazcık da psikolojik bir savaş var iki takım arasında. Bakalım neler olacak göreceğiz. Fenerbahçe bu haftayı bay geçiyor. Galatasaray Alanyaspor'la oynayacak. Belki yani bir maç fazlasıyla da olsa farkı biraz daha açmakta Galatasaray'a iyi gelebilir. Kazanabilirse diyelim. Galatasaray'ı zaten kadro sayarken de konuşuruz. İstiyorsan e, kaleci tercihleriyle başla.
Haftanın ilk maçını da şimdiden söyleyelim. Ee, Bodrum Kasımpaşa. Ee, buradan da mutlaka kadroları görerek seçimler yapabilirsiniz. Sürpriz seçimler diyeyim. Kaleciyle başlayayım. Ee, ilginç gelecektir sana. Ee, bana bile ilginç geliyor aldığım halde. İkinci kaleciyi bulamadığımı söyleyeyim. Aslında buldum. Çok kolay da. E, iki takımdan dörtlediğim için bir ha- takımda hakkımı kaleciye kullanamadım. O yüzden güvenmediğim kaleci tercihim Fernando Muslera. Fernando Muslera'yı alma sebeplerimden bir tanesi Alanyaspor'un kötü gidişatı. İkincisi yani Kasımpaşa maçını biraz daha kenarda bırakırsak Galatasaray'ın son dönemde e, son bir iki aya nazaran bir nebze daha iyi e, savunma yapması ve kalecisi Muslera'nın da e, son birkaç maçtır e, eskiye göre çok daha iyi oynaması. E, biraz buna güvenerek e, Muslera'yı aldım. E, ama daha fazla güvendiğim tercih kaleciliğini hiç beğenmediğim, e, çok dengesiz bir kaleci olan Okan Kocuk. E, onu yedeğe aldım. E, Samsunspor'un bu hafta gol yememesi lazım mantıken. E, son maçta Nabil Alioui de oynamadı. Niye oynamadı e, çok fazla kontrol edemedim.
Kasığına para sıkışmış olabilir.
Yani Adana Demirspor'da artık çözümler olacaktır mutlaka. E, Buna rağmen yine pozisyonlara girebilir e, Adana Demirspor. Çünkü e, ellerinden ge- gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorlar. Çünkü oynayan futbolcular artık e, genelde birinci lig seviyesi oyuncular ve kendilerini Süper Lig'de e, göstermek istiyorlar. Son e, on on bir tane maçı en iyi şekilde oynayıp piyasa yapmaya çalışıyorlar. E, ve hocaları da onları takım halinde oynatmayı başarıyor. Ama artık burada Samsunspor'u almamız ve güvenmemiz lazım. E, bu hafta Samsun'dan dört dedim. İlk tercihim de Okan Kocuk.
Okan Kocuk bende de var. Az kalecim ama ben daha çok güvendiğim tercihimi yedek kulübesine tutuyorum. Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır. Gece ve gündüz gibi Trabzonspor'un iç saha ve dış saha performansı. Ben iç sahada Trabzonspor'un Hatayspor'u net bir şekilde yeneceğini ve gol yememeye de yakın olduğunu düşünüyorum. Sen de muhtemelen Uğurcan'ı e, o nedenle alamadın. Yani diğer mevkilerde kullandığın için alamadın. Mantıklı olabilir.
Evet.
Ya kalecide şöyle bir tercih yapmak mantıksız değil bu arada. Muslera da kötü bir tercih değil.
Galatasaray son maç üç gol yedi ama yani savunması daha önceki maçlarda biraz daha iyi gibiydi. Muslera da toparlamış gözüküyor. Muslera'yı almak da bütçe sorunu yaşamayanlar için aslında iyi bir tercih diyebilirim. Ee, aslında yani çok güvenilmeyen bir kaleci alıp az kaleci yapıp yedeğe çok güvendiğiniz bir isim varsa koymak da mantıksız bir tercih değil. Senin gibi işte dört oyuncuda kalma durumlarında diyeyim ve sözü sana bırakayım.
Savunmada geçtiğimiz hafta tercih ettiğim bir oyuncu bu hafta da tercih ediyorum. Arthur Masuaku. Beşiktaş'ın iyi gidişiyle Masuaku'nun iyi gidişi birbirine doğru orantılı olarak gözüküyor. E, korele bir şekilde e, hem takım iyi gidiyor hem Masuaku iyi gidiyor. E, zaten duran toplarda topun başına geçmesi, e, düzenli olarak e, iyi bir şekilde hücuma çıkması e, onu her zaman değerli kılıyor, iyi olduğu zaman özellikle. E, sosyal lig anlamında her zaman kıymetli bir oyuncu olmaya devam edecektir sene sonuna kadar. E, Masuaku'yu bu hafta e, alıyorum. Gaziantep karşısında Beşiktaş'ı şanslı görüyorum. E, tek farklı bir galibiyet bir sıfır gibi ya da iki sıfır gibi bir ga- galibiyet Beşiktaş için çok olası gibi geliyor bana. Diğer tercihim biraz sürpriz. Arif Boşluğu aldım ben. E, bu hafta oynayacağına emin gibiyim. Sol bekte hoca ona göre verecek diye düşünüyorum. E, sadece iki milyon bütçeye sahip. E, o yüzden zorluk çeken varsa ki bu sene sosyal ligde para sıkıntısı pek çekilmiyor eski yıllara nazaran. E, Arif Boşluğu ona rağmen e, fark yaratabilir diye e, aldım açıkçası. Trabzon'dan olması ve e, Banko on bir olarak görüyorum kendisini. Banko on bir oynayacağını düşünüyorum. E, o yüzden de e, bu hafta kendisini fark yaratabilecek bir tercih olarak tercih ettim. Hem de kolay bir maçta. E, Zeki Yavru zaten bu hafta yine herkesin e, yüklenmesi gereken ve yükleneceği isimlerden bir tanesi olacaktır. E, ben buna bir de Marc Bola'yı ekleyeyim. E, yani Marc Bola'yı da ben çok formda görüyorum e, son zamanlarda.
Müthiş orta açtı. Dün müthiş orta açtı.
Çok iyi bir orta açtı ve son saniyede takımını e, kurtaran bir ortaydı, bir asistti. E, Marc Bola'nın da çok iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Eğer e, Samsun'dan ikileme gibi bir düşünceniz varsa e, her iki beki de almanızı öneriyorum. Ve daha güvendiğim tercih de Pedro Malheiro Trabzonspor'dan. Onu da yedeğe koydum.
Ben de sayayım. Benzer tercihlerimiz var fazlasıyla. İlk tercihim Arthur Masuaku benim de. İkinci tercihim Zeki Yavru. Sen söyledin zaten pek çok şey. Zeki Yavru'nun tek kötü yanı çok kart görüyor. Böyle bir sorun var. Onun dışında e, gayet iyi. Fiyatı da beş yetmiş.
Sosyal Lig'de yeni gelen bir özellik var işte, kart görmemesi için bir joker var.
Yani Joker anladım.
Eğer onu alanlar varsa e, Zeki Yavru da kullanabilir.
Zeki Yavru mantıklı. Üçüncü tercihim Beşiktaş'tan almak istedim ben. Yani Antep'i ben çok beğeniyorum. Selçuk İnan bence çok başarılı. Yani bu hafta Göztepe, Samsun ve Antep, Eyüp maçlarında şunu gördüm.
Gerçekten iyi hocalar var ligimizde. Yani potansiyelli iyi hocalar var. Ne oynadığı belli olan takımlar var. Biraz daha yani bu dört takımı ben e, diğer zaten iyi durumdalarda farklı bir noktaya koyuyorum. Onları karşılıklı izlemek de güzeldi. Yani Selçuk İnan'la Arda Turan'ı izlemek de güzeldi. Sahada uzun süre birlikte izlediğimiz oyuncular. Demek istediğim ama Beşiktaş'ın ben e, bir raya oturttuğunu düşünüyorum Solskjaer'in ve e, içeride gol yemeden kazanabileceğini düşünüyorum. Tercihim de Felix Uduokhai oldu. Savunmadan iki tercih yaptım Beşiktaş'tan. E, yedeğe de en güvendiğim oyuncuyu aldım. E, o da Pedro Malheiro Trabzonspor'dan deyip orta sahaya geçelim.
Yani savunmada sadece bir tane farkımız var. Bende Arif var, sende Uduokhai var anladığım kadarıyla.
Evet.
Orta sahaya geçiyorum. Sürpriz bir tercihim var. Ee, öncelikle ondan başlayacağım. Ee, Bodrumspor'dan Okita'yı aldım ben. Ee, normal şartlarda hücumda e, zorluk yaşayabilen bir ekip Bodrumspor. Ama yeni hocanın gelişiyle birlikte o alanda da biraz daha iyi gözüküyorlar. Bir ikincisi e, Okita sol, sol kanatta oynuyor E, ve karşısında Claudio Winck oynayacak. Claudio Winck neredeyse bir sağ açık gibi oynuyor ve savunması oldukça aksayan bir oyuncu. Okita da hareketli bir oyuncu. E, eğer bir skor katkısı yapacaksa Bodrum e, onun tarafından bulabilir düşüncesiyle böyle bir e, tercih yaptım. Biraz daha sağ içi bir tercih gibi.
Okita'yı ben bir denemiştim iki üç hafta önce. Yaklaşmıştı ama atamamıştı. Bu hafta da öyle oldu.
Bu hafta da ben deniyorum bakalım olacak mı?
Bir yerde atacak.
Ee, bu hafta en azından eşleştiği rakip. Yani ka- bir de ön tarafta Fall oynarsa Mamadou Fall o da e, kontra çok kovaladığı için e, iki, o kanatta çok fazla iyi bir savunma görmeyiz büyük ihtimalle.
Kasımpaşa maçlarında yani Bodrum bir alt takımı gibi ama Kasımpaşa maçlarında da şey yapmak mantıklı yani. Rakip takımdan hücumcu almak. Zaten Kasımpaşa'nın hücumcularını almak da mantıklı. Gollü geçiyor. Yani Bodrum bir alt takım olsa da Kasımpaşa herkesi kendine uyduruyor.
Evet. E, diğer tercihim bu da son dönem için sürpriz sayılır. Aslında çok seçilmiş gibi gözüküyor fakat pasif olan e, son haftalarda oynamayan hesapların e, seçimleridir büyük ihtimalle. E, ben bu hafta Yunus Akgün'ün ilk on bire dönüp e, iyi oynayacağını düşünüyorum. Nedense içimde öyle bir his var. E, çünkü Galatasaray'ın bir nebze yaratıcılık ihtiyacı var hücumda. E, yani Şalay ve Barış Alper Yılmaz oynadığı sürece sadece bir kazma bir e, hücum takımı e, görüyorum ben. E, yani çok ilginç, çok ilginç bir e, hoca Okan Buruk.
Rugby takım. Sen daha iyi bilirsin.
Yani Mertens'i kestiği zaman Şalay Ba- Barış kanadı yapıyor. Yani ya full e, yaratıcılıkla oynuyor. Sıfır fizik güçle oynuyor. Belki bir tek Barış Alper. Ya da e, tam kazma e, ekiple oynuyor. Yani Torreira
Daha Tete, Ziyech, Mertens falan oynatıyor.
yani inanılmaz bir Evet, gece gündüz gibi tercihler.
Ya da Daha saçması, daha saçması yani üçlü oynatacak gibi transfer yapıyor. Bir maç takım tut, beğenmiyor, dörtlüye dönüyor. Bir sürü oyuncu boşa çıkıyor. Ba- Çoğu oyuncu işte mesela Frankowski gibi böyle aksıyor gibi gözüküyor adam. Çünkü dörtlünün beki olmaya çok müsait değil. Ondan sonra değiştiriyor, dörtlüye uygun bekler alıyor. Onlarla üçlü oynamaya çalışıyor. İşte Jakobs mesela. Jakobs üçlü de bek oynayamıyor işte, işte sağlıklı olduğu kısa sürede. O geldi diye tekrar dörtlüye döndü takım üçlü de iyiyken falan. Yani hoca bir sakin kafayla oturup düşünse, kararını verip de ona göre takımı kursa, ikisine de uyacak elemanlar var artık çünkü. Dünyanın parasını harcadığı için.
Evet. Ee, yani Yunus'u da bu sebepten aldım biraz. Ee, bu hafta artık Galatasaray'ın hücumda bir yaratıcılık ihtiyacı olduğu e, bütün yorumcular tarafından da bas bas bağırılıyor. Ya artık e, Okan Hoca da e, çok kendin e, yani kulağını medyaya kapatan bir adam değil. Yorumcuları da dinlediğini daha önce birkaç programda da e, anlamıştım. E, yorumcuların söylediğinden de kendisinden de. E, yani bu kadar yaratıcılık sıkıntısı varken Yunus'u artık bu maç on birde değerlendirmeli. E, Yunus da çok formsuz. Bunu da kabul etmek lazım. Ama buna rağmen e, Galatasaray Alanya'dan puan kaybı yaşamadan dönecekse bunda Yunus'un bir katkısı olabilir gibi geliyor bana. O yüzden aldım. E, diğer tercihim Beşiktaş'tan Joao Mario. Yani hep Rafa Silva'yı alırız. İşte arada Rashica'yı tercih etmeye çalışırız. Gedson Fernandes'i alırız. Fakat Joao Mario e, özellikle Immobile'nin olmadığı kısımlarda penaltıcı olacağını da e, netleştirdi. Bu bağlamda eğer Immobile tercih edilmez ya da e, erken oyundan çıkarsa, Joao Mario da sahada kalırsa bir penaltıcı da e, olacaktır aynı zamanda. Son haftalarda biraz daha iyi gözükmeye başladı Solskjaer'in gelişiyle birlikte. E, bu hafta tercihimi ondan yana kullanmak istedim. Rafa Silva'yı almadım. Güvendiğim bir tercih bu hafta e, Edin Visca. Yani Zubkov'u aldım geçen hafta, bir şaşırtıcı bir şekilde kadroda yoktu. Yani Visca banko oynayacak oyunculardan bir tanesi. Artık bu konuda fark yaratma gibi bir misyon bulmadım kendimde. Visca Visca'dır, oynayacaktır. E, o yüzden e, güveniyorum ve onu aldım. E, yedeğe de en güvendiğim e, orta saha tercihi olan Emre Kılınç'ı aldım. E, yani büyük ihtimalle burada pişti olmuşuzdur seninle ama e, başka da hani Muya'ya gidecektim. E, Muya mı alsam diye düşündüm. Onu ikinci takımda deneyeceğim. E, bu takımımda Emre Kılınç daha banko bir tercih gibi gözüküyor. E, kendisini aldım. Bu dört saydığım e, on bir oyuncusundan en azından bir tanesinden daha çok puan getireceğini düşünüyorum kendisini.
Çok benzer tercihlerimiz var ama ben ilk sürpriz tercihimle başlayayım. Ee, Başakşehir'i ağırlayacak Kayserispor'dan Miguel Cardoso'yu aldım ben. Ee, Kayserispor'da bir toparlanma seziyorum. Beşiktaş'a yenilebilirler. Yani normal bir sonuç şu an. Başakşehir'e karşı ben iyi bir sonuç alabileceklerini düşünüyorum. O nedenle de Miguel Cardoso'yu tercih ettim. yedi milyonluk tercihiyle sürpriz bir tercih benim için. yedi milyonluk maliyetiyle düzelteyim. İkinci tercihim benim de Emre Kılınç. Emre Kılınç şu an e, Holse'de cezalı, orta sahada yapılabilecek en iyi tercih Samsunspor'dan.
E, Samsunspor'un kazanacağını düşünüyoruz. Yani beş dörtten fazla oyuncu da alabilirdim eğer hakkım olsaydı. Üçüncü tercihim, sen Joao Mario'yu almışsın. Ben Rafa Silva'yı aldım. Rafa Silva'dan devam ediyorum. Dördüncü tercihim Edin Visca. Edin Visca şu an orta sahada Trabzonspor'da yapılabilecek en iyi tercih. E, skora yakın, top sürekli onun etra- ondan dağılıyor, e, asist de çok yapıyor o nedenle. Yani kendi, şöyle bir saygı duyuyorum kendisine. Oyununu ciddi anlamda değiştirdi. Böyle fizikli, çabuk, ayağı fena olmayan bir kanat oyuncusuyken biraz daha yaşıyla otuz beşi de geçti artık. Oyun kurucu kanat gibi de oynamaya başladı. Ligimizin en unutulmaz yabancı oyuncularından biri olarak anılacak. Yunus Akgün'ü ben de aldım. Çünkü Galatasaray'da şu an net bir yaratıcı oyuncu sıkıntısı var. Onun dışında topla ilerleyen oyuncu sıkıntısı da var. Yani Galatasaray'da şu an yani şunu sezdim kupa maçında, son Konyaspor kupa maçında. Ya takım aslında pasla rakip kaleye gidebiliyor. Yani yedeklerle oynadığında dahi ama sonra as oyuncular girdi. Bütün topları Osimhen'e şişirmeye başladılar. Yani sanki Andy Carroll'mış gibi e, Osimhen topu şişirmeye başladı. Oysa ki basit böyle bir, bir iki pas yapsalar, orada bir iki üçgen kursalar, çizgiye inseler, iki üç orta açsalar Osimhen birini atar zaten ama yani Osimhen'e böyle yaldır yaldır top atmanın da bir anlamı yok. Bir üreti, bir faydası yok. Bir şey üretemiyorsun o şekilde. Osimhen'i de çok verimsiz kullanıyorsun. Oyuncuyu da çok yıpratıyorsun. E sonra mesela ceza sahasında top geldiği zaman da dağlara taşlara vuruyor adam. Çok yoruluyor çünkü. Çok verimsiz bir kullanım var. Şimdi buradan şuna bağlayacağım. Yunus Akgün'ün o dar alandaki becerilerine, yaratıcılığına sadece pasta değil, çalıma da. Çünkü topla mesafe kat eden çalımla oyuncu da kalmadı. Geride Lemina yapıyor biraz. İleride de belki Yunus yapar ve ben direkt oynayacağını düşünüyorum şu an Yunus'un. O nedenle en güvendiğim tercih olarak ter- e, aldım. Ve şunu da düşünüyorum. Yunus bence bu hafta skor katkısı da yapabilir. Galatasaray'da e, haberler çıktı. Antalya'ya erken gidecekmiş. E, kampa girecekmiş. Yani yapılması lazım. Bir şeylerin bir oyunculara bir yükleme, psikolojik yükleme de yapılması lazım. Şu bulutları, kara bulutları dağıtmak lazım. Alanya maçında farklı bir Galatasaray görmeyi bekliyorum. Morata da muhtemelen yedek kulübesinde olacak. Hoca da bu süreci umuyorum ki yardımcılarıyla oturup sakin kafayla bir diziliş belirlemeye, ideal bir on bir belirlemeye ayırır. Ondan sonra da çok fazla bir iki oyuncu hariç oynamaz onlarla diye umuyorum. Hücum hattına geçelim istersen.
Valla Yunus'ta pişti olacağımızı hiç düşünmüyordum. E, Ben hatta sen nasıl aldın falan diye söyleyeceğini düşünüyordum. E, ikimizin de alması ilginç olmuş. E, hücumdaki tercihlerim, geçtiğimiz hafta Osimhen'i tercih etmiştim. İyi ki de etmişim. İki golle katkı verdi. E, bu hafta da kendisinden devam ediyorum. E, Galatasaray'ın her şeyi, e, iyi penaltıcı olmasa da penaltıcısı, e, hiç de kaçırmadı. Şansı da biraz yardım etti bence. Çok fazla top şişirildiği konusunda yüzde yüz söylediklerine katılıyorum. Doğru bir kullanım değil Osimhen'i ama Böyle oynamaya devam ediyorlar. Yani Icardi'ye de bunu yapıyorlardı bir dönem. Yani her topu Icardi'ye atalım. Mutlaka golü onun atması lazım şeklinde bir. E, yani bu takımda aşırı göstermiyor. Yani çekip e, müsait bir zamanda vurmak e, bu takımda açlığı bozacak şeylerden bir tanesi değil. Biz bu adamları e, memnun etmek zorunda değiliz. Biz Florya'nın suyu muhabbetini biraz fazla abarttık. Yani Osimhen.
Ben o şekilde söylemedim. Benim dediğim öyle, aslında tam olarak o da değil. Ben yine top Osimhen'e Icardi atılsın diyorum ama şey değil, mesela Icardi'de Kerem orta sahadan arkaya şişiriyordu. Osimhen şey Icardi koşu gösterince. Ya bu değil zaten, sen çizgiye inip topu kullansan, ceza sahasına çevirsen Osimhen atar zaten. Böyle olunca Osimhen de çok verimli olamıyor. Yani yüz üzerinden ellilik altmışlık oluyor yani.
Tamam.
Osimhen'e attığın top da hani onun mutlu ettiğini zannetmiyorum. Osimhen'e de sorsan ya biraz daha organize olalım, çizgiye inelim ya da ce- yayda bir kalıp ceza sahasına bir iki kişi daha girsin. Öyle gelsin rahat rahat atayım der yani. O da çok memnun değildir bence bundan.
Hayır, ben şunu demek istiyorum. E, genel olarak mental olarak söylüyorum bunu. Sadece teknik anlamda söylemiyorum. Galatasaray'da yıldız forvetler alma sezonunda sürekli forvetlere e, bir gol attırma ya da e, sürekli onun topla buluşturmak gibi bir e, hedef var sanki. Ya biz sanki e, işte Osimhen'i mutlaka her sürekli topla buluşturalım. Icardi aman üzülmesin, aman küsmesin, mutlaka her topu ona verelim gibi bir kafayla top oynuyoruz. E, bu da çok doğru değil. Icardi'ye yerden veriyorduk. Osimhen'e de havadan top atıyoruz. Bu şekilde top oynanacağını düşünmüyorum ben. Sene olmuş iki bin yirmi beş. E, neyse Osimhen'i aldım bir şekilde işte. E, Marius Mouandilmadji'yi aldım ve kaptan yaptım. E, bu hafta e, en önemli kaptan adaylarından bir tanesi kendisi bence. Yani bu hafta bir iki tane gol atsa mesela kimse şaşırmaz diye düşünüyorum. E, bu haftanın en banko tercihlerinden bir tanesi. E, ben Piontek'i aldım yine. Geçtiğimiz hafta suskundu e, ama iki hafta üst üste suskun kalmayacağını düşünüyorum. Yani zamanda penaltıcı, bunu hatırlatalım yine. Kendisi güvenilir bir forvet ligimiz için. En azından bence Osimhen ya da Piontek'ten daha fazla puan getirme ihtimali olan sürpriz bir adayım var. E, o da Danilo Sikan. Geçtiğimiz hafta Banza çok erken çıktı oyundan. E, bu da beni bir nebze korkutmuş durumda. Yine on bir oynayacağını düşünüyorum tabii Banza'nın ama bir sakatlığı vesairesi yoksa. Ama e, Sikan'ı bu hafta fark yaratacak tercihlerden biri olacağını düşünüyorum. Şu an için e, yüzde sadece sıfır nokta on dört seçilmiş. Tabii ki bu haftanın sonuna doğru e, mutlaka e, dörde beşe doğru çıkacaktır diye düşünüyorum ama yüzde dört beş bile hala çok iyi bir dilimdesin demektir bir tercih için. İyi oynarsa sürpriz yapacaksın demektir. Ben de Sikan'ı bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Hocam da e, bir puanı cepte tutmak adına Thomas Reis.
Güzel. Ben de sayayım tercihlerimi. Benim ilk tercihim Puşkaş. E, Ben söyledim. Gollü bir maç olacağını düşünüyorum Kasımpaşa Bodrum maçını. Puşkaş da gole yakın bir oyuncu. Yani Bodrum'daki tek gole yakın oyuncu belki.
İkinci tercihim, seninle burada ayrılıyoruz. Simon Banza ve ben kendisini kaptan yaptım. Yani Trabzonspor'un hücum hattında ben vazgeçilebileceğini zannetmiyorum. Ee, sezonunda en önemli oyuncularından biri zaten. Marius Mouandilmadji Samsunspor'da. Mouandilmadji bu arada son haftalarda biraz skor katkısı düştü. Mutlaka bir fark yaratacaktır bu hafta. En güvendiğim tercihi de yedek kulübesine aldım. Victor Osimhen. Galatasaray'ın ben Alanyaspor karşısında bir tepki vermesini ve kazanmasını bekliyorum. Kolay olmayabilir psikolojik olarak çünkü bir, özellikle bir gol falan yese Galatasaray çok zor olacaktır. Ama artık bu maçı da kazanacaktır. Ee, Osimhen'in gol katkısı yapabileceğini düşünüyorum. Alanyaspor'da da galiba Sami Uğurlu hala kovulmadı.
Evet.
Muhtemelen yani yönetici olsak biz de şey yapardık. Yani şu Galatasaray maçı da geçsin de yeni gelen hoca Galatasaray maçında başlamasın. Sonra yeni bir sayfa açsın diye bekliyorlardır. Sami Uğurlu'nun da çok uzun süre devam edeceğini zannetmiyorum. Teknik direktör tercihim benim de e, Thomas Reis. Çünkü deplasman ve farklı bir galibiyet beklediğim bir takım yok. E, içeride Samsunspor'a daha çok güveniyorum deyip
Bu hafta Spor Toto e, ricası vardı. Baktın mı Spor Toto'ya?
futbol kahinine geçelim istersen. Spor Toto'ya da e, eklemeleri yaparız Avrupa'daki maçlarla ilgili görüşlerimizi deyip istersen e, yavaş yavaş başlayalım. Bodrum Kasımpaşa maçıyla başlayalım.
Ben e, Kasımpaşa'nın Galatasaray karşısında e, şans hakkını kullandığını, yani şans derken aslında Galatasaray zaten galibiyeti hak etmiyordu. Yani e, yeterince e, Kasımpaşa puan almayı hak etti bu maçta. Öncelikle onu söyleyerek e, başlayayım. Şans hakkı derken e, penaltı bir şanstı dürüst olmak gerekirse. Yani bu kadar kötü bir oyuncunun e, berbat bir penaltı yapması e, onlara puanı getirdi. Bu bağlamda bir şanstı. E, o şans hakkını o maçta kullandığını varsayarak e, bir nebze ibreyi Bodrum'a çeviriyorum bu hafta.
Ben de Bodrumspor yani kötü bir beraberlik aldı son maçta ama e, Kasımpaşa bu tip maçlara zor motive oluyor. Böyle maçlara puan kaybına daha yakın. O nedenle Bodrumspor galibiyeti bekliyorum ama yani Spor Toto açısından söyleyelim, bir sıfır kapatılabilir.
Evet, bence de bir veya sıfır olabilir. Bir birlik bir e, beraberlik falan gibi bir şey olabilir belki.
Evet. Kayserispor Başakşehir maçında zor bir maç. Ben Kayserispor'u bir adım önde görüyorum. Kayserispor diyorum.
İki takımın da gol bulması bekliyorum iddia mantığı açısından. E, bir nebze Başakşehir diyeceğim ben de.
bir sıfır iki kapattık o zaman. Antalyaspor Rizespor maçı bence bu da zor bu arada. Hiç tercih yapmadık. Rizespor'u son maç beğendim. Antalyaspor Fenerbahçe karşısında çok çabuk dağıldı ama yani bu tip maçları da kötü oynamıyor Antalyaspor.
Rize'nin deplasman sıkıntısı var. O yüzden sıfır iki Spor Toto'da diyelim.
Evet.
E, ben bir tane iki diyorum.
Futbol kahininde Rize diyorum. Evet. Trabzonspor Hatay maçı direkt Trabzon diyoruz zaten.
Evet.
Sivasspor Göztepe. Romulo döndü. Göztepe yine e, öne geçtiği bir maçta puan kaybetti. Sivasspor e, Ömer Erdoğan yönetiminde bayağı kötü gidiyor. Ömer Erdoğan da hala görevine devam ediyor. Ama yani düşme hattına da ilerle inecekler. Çok az kaldı. E, Sivasspor Göztepe maçı ben iki diyorum.
Ben de iki diyorum futbol kahini açısından. Ee, şeyde de Spor Toto'da daha yüksek bir kupon oynanacaksa da sıfır ve iki diyorum.
Evet. Eyüpspor Konyaspor. Eyüpspor tarafındayım ama Eyüpspor'da da yani şey kadro sıkıntılı biraz yani.
Haftanın
Hoca oynatıyor, bir düşüş var tabii ki ama kadroda da çok bir şey kalmadı. Zaten savunması yoktu. E, Ahmet Kutucu da gitti. Hoca da Emre Mor'u şimdi faydalanıyor ama bir noktaya kadar o da yani şu an mesela Eyüpspor'un kadro avantajı rakiplerine göre kalmadı. Hep de sıkıntılı oyuncular var.
Evet.
Caner Erkin de pozisyonda gördüm yine <laughs> yine hakeme güzel sözler söyledi, atıldı. Bu maçta olmayacak. Eyüpspor tarafındayım ben ama skor tahmini yapmak zor.
Ben de yüzde elli bir Eyüp tarafındayım.
Samsunspor Adana Demirspor maçında Samsunspor tarafındayız. Alanyaspor Galatasaray'da Galatasaray tarafındayız.
Evet.
Beşiktaş Gaziantep'te Beşiktaş tarafındayız.
Kesinlikle.
O aynı tercihlerimiz o. Şimdi yapmadığımız bir şey yapıp o zaman bir de Avrupa'ya açılıyoruz.
Evet.
Freiburg Leipzig çok zor maç.
Senin, senin alanlar bunlar. Sen söyle bir şeyler.
Freiburg Leipzig çok zor maç. E, Marco Rose'nin koltuğu sallantıda, muhtemelen sezon sonuna kadar ötelendi ayrılığı. Ben Freiburg'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum ama zor maç. bir sıfır alınabilir. Nice Lyon.
Ben de bir diyorum.
Nice Lyon.
Nislion'da sıfır iki diyorum. sıfır veya iki.
Ben bir sıfır diyorum. Lyon Avrupa Kupası dönüşü olacak. Zor maç. Tamamen kapatılabilir. Nottingham Forest, Manchester City. Çok zor maç şampiyon yarışında.
Evet. Sürprize girip bir veya sıfır diyorum.
Ben iki diyorum.
Bir,
Hoca kazanacak artık, Avrupa'da yok. Manchester United Arsenal. Ya ne maçlar varmış ya bu hafta da.
o sıfır iki.
Başka hafta seçseydik keşke. Manchester United Arsenal.
sıfır iki.
sıfır iki mi diyorsun? sıfır iki evet. Bence de. Napoli Fiorentina. Napoli diyorum. Ama yani Fiorentina da bu sene iyi. Ama Napoli'de şampiyon olacaksa kazanmak zorunda içeride.
Evet, Napoli, ben de Napoli riske girerek bir diyorum direkt.
Juventus Atalanta maçına da ben Juventus diyorum. Juventus puan farkını altıya indirdi. Atalanta da Venezia'yı yenemedi son maç. Deyip Avrupa'ya da açılmış olduk. Her lige bir değinmiş olduk.
Yani bunu her hafta yapmayacağız ama rica sebebiyle bu hafta yapmış olduk.
Ee,
Yani her hafta e, programın konsepti gereği yapamayız.
yapamayız.
E, bakmadan
Evet. Belki ayrı bir program, ileride belki ayrı bir program yaparız. E, te-
ya sürekli takip etmeden bir de yapamayız. Şimdi ben İtalya Serie A izlemiyorum mesela.
Evet.
Ee, yani dolayısıyla ya da işte Freiburg Leipzig'i uzun süredir takip edemiyorum. altı gün çalışıyorum. Süper Lig'i zor izliyorum. Dolayısıyla diğer ligleri çok izleyemiyorum. Ee, Biraz işte renk gelsin diye kırmamak için böyle bir bu haftalık tercih yaptık.
Yorum yapanlara teşekkür ediyoruz. Onur Akalp'e, Chucky Boys'a, Mehmet Akif Polat'a, Yavuz Çalışya'ya, isimler bazıları şey zorluyor. Ufuk Cingöz'e, Esen Aydın'a ve Cemolokko'ya teşekkür ediyoruz yorumları için. Bazıları zaten düzenli olarak yorum yapıyorlar sağ olsunlar. Bu hafta da bekliyoruz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, abone olmadan izleyenler varsa abone olurlarsa çok seviniriz. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle milli maç arasından önce son kez görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.